Evet değerli izleyenler, şimdi avokado çekirdeklerini bir gün suda beklettikten sonra kürdanlarımız burada. Şişe hazırladım. İçinde su var. Şu şekilde kestim. Herhangi bir şişe, saksı. Bu toprağa gömdüğümüz avokado. Ucu dışarıda. Bu da yine toprağa gömdüğümüz avokado. Ucu dışarıda. İki tane toprakta, iki tane suda deneyeceğiz. Evet, hazırladığımız suya avokado çekirdeklerimize kürdanlarımızı batırdık. Tombul olan yeri suya değecek şekilde, içerisi sulu. Sivri olan yeri de yukarıda kalacak şekilde suya yatırdık. Yarısına kadar su doldurmamız yeterli olacak. Şu an su. Burada saksıda, toprakta. Burada saksıda, toprakta. İki tane toprakta, iki tane de suda denedik. İlerleyen zamanda videolarımızla çillenmeyi göreceğiz.